Hamuru için 5 yumurta, yarım çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 4 su bardağı un, yarım çay bardağı su, 1 yemek kaşığı tuz. İç harcı için 300 gram Rize peyniri, yarım demet maydanoz, yarım su bardağı sıvı yağ, 2 tahta kaşığı tereyağı.
Yoğurma kabımızı çıkartalım.
Şimdi hamur yoğuracaksın.
Evet, hamur yoğuracağız. Malzemelerimizi alıyoruz.
Kaç kat yapacaksın?
6 veya 8 yufkadan olabiliyor.
Tamam.
Hani o yapacağımız şeye göre değişiyor.
Hı hı. Aynen. Suda pişireceğiz o yufkaları.
Evet, evet. Unumuz.
Mayalı mı oluyordu hamuru?
Yok, hayır.
Değil. Normal un, su, tuz.
İşte burada organik yumurtalarımız, köy yumurtalarımız.
Ay süpersin. En büyük özelliği bol yumurtalı oluyor hamuru.
Evet. Evet, evet.
Rengi biraz sarı oluyor.
Evet.
Yani evet.
4 bardak un koyalım.
Nursel yoğurma kabına 4 bardak unu koymaya başlıyor.
Sevinç resim öğretmeniymiş. Çok güzel resimler yapıyorsun. 3 oldu galiba. Yani nerede? İlkokulda mı? Lise mi?
Yani ben çocukluğumda hani bu yetenek olur derler ya, o vardı.
Hı hı.
Sonra aslında ben akademisyen değilim.
Hı hı.
Lise mezunuyum. Resim aşkı diyeyim. Bunu saatli eğitimini aldım.
Hı hı.
Ondan sonra işte şey yaptım. Artık eğitim vermeye hak kazandım.
Çok güzel. İşte şey aslında çok güzel bir örneksin.
Şimdi halk eğitim bünyesinde çalışıyorum. Geçen sene Rize Üniversitesi'nde kulüp çalışması yaptırdım.
Güzel. Hı hı.
Yine devam ediyoruz kurslarımıza.
Okuyabilse insan ne ala ama hani böyle hep söylüyorum ben.
Evet.
Bazen olmayabiliyor hayat şartlarından ama siz eğer isterseniz her şeyi yapabilirsiniz. Devam edebilirsiniz yolunuza.
Ben bir de erken evlendiğim için okuyamadım.
Kaç yaşında evlendin?
17 yaşında evlendim.
Söylemek ister misin bilmiyorum ama yaşını söyleyeyim mi? Arabada ben böyle bir çok ne oldu be?
<laughs> Evet, 38 yaşındayım.
De çocuğunu söyle, en büyüğünü.
Çocuğum, oğlum, kızım, 20 yaşında oğlum.
Kaç yaşında? 20 yaşında bir oğlun var.
Kızım ona yani 20'sine yeni girdi.
Üniversiteye gidiyor.
Kızım da 16'sına yeni girecek bu ay.
Ya maşallah. Valla yani erken evlenen <laughs> erken yol alırmış dedikleri bu herhalde.
Teşekkür ederim. Aynen öyle oldu. Evet.
Yapacak mısın su böreği bize?
Evet.
Evet hadi.
Şimdi yapayım.
<laughs>
Karışımımıza 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay bardağı sıvı yağ ve yarım çay bardağı süt ilave ediyoruz.
Birazcık da su koyuyoruz.
Tamam.
Şimdi bunu yoğuralım. Sert olması gerekiyor.
Sert mi olması gerekiyor? Ha doğru, hatırladım.
Diğer şeylere göre biraz daha, evet.
Zor açılıyor. Doğru söylüyorsun. Şey dayanıklı bir hamur olması lazım. Çünkü biz onu birazdan su kaynatacağız. Ben onları böyle alıp alıp pişireceğim. <laughs> Sen açacaksın, ben pişireceğim.
Hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz.
Sevinç, hamurun şahane oldu.
Hamurumuz hazır. Rengini görüyor musun? Sapsarı.
Rengi de çok güzel oldu, kıvamı da güzel oldu.
<laughs> Evet, bunu şimdi topak topak yumak haline getireceğiz.
Evet, tamam.
Dinlendirmeye bırakacağız. Biz o arada içini ve suyunu kaynatacağız.
Hı hı.
İçini hazırlayacağız.
Tamam. Sen hamurdan belli olduğu üzere mutfakta iyisin.
Şimdi
He?
öyle diyorlar.
Yok yok, yani gerçekten çok güzel bir hamur oldu.
<laughs>
Sevinç Hanım hamurumuzu bekleteceğimiz tepsiyi unluyor.
Mantı hamuru gibi bir hamur yaptın. Bak şuradan zaten ne kadar güzel yoğrulduğu belli oluyor göz göz.
Yuvarladığımız hamuru dilimlere ayırıyoruz.
Şimdi bizim ölçümüz fazla. Hanımlar daha bu ölçüyü küçültebilirler.
Evet, biraz fazla oldu.
Hı hı.
İki tepsi neredeyse su böreği olacak burada. Biz ne yapacaktın? Altına kaç, üstüne kaç?
Şimdi üçer üçer de olur. O şeye bağlı. Arzuya göre hani kalın seven oluyor, ince börek seven oluyor.
Hı hı.
Hani ona göre değişiyor tabii ki.
Biz şimdi bize ihtiyacımız olanını yapalım.
Hı hı.
Hanımlar dilimledikleri hamurları yuvarlayıp küçük bezeler yapıyor. Bunları unlayıp tepsiye alıyoruz.
Bunlar yeterli.
Şöyle 4 bezemiz fazla. Hamurunu isterseniz ona göre yapın. Biz şimdi 4 alta 3 tane üste gibi düşünebiliriz.
Bunun kapağını kapatabiliriz. Bunu senin için hazırladım Nursel'cim. Yöresel.
Rize bezi.
Evet. Rize'nin keşan denilen eskiden hanımlarımız başörtü olarak kullanırdı. Artık bunu her şeye.
Güzel olmuş. O da mı var?
Bu şal.
Çok güzel, çok güzelmiş.
Şalı da boynuna takabilirsin.
Çok teşekkür ediyorum. Dokuması mı meşhur acaba?
Evet.
Nesi meşhur? Rize bezi
Rize bezi denilen aslında bej rengi, hani şu gömleğinin renginde olan bir şeydir.
öyle mi?
Bu takıdır, yani başörtüsüdür aslında.
Ha.
Başörtüyü, yöresel başörtü böyle tasarımlarla değiştiler artık.
Hmm.
Bu da bizim İpek'imizin, yeğenim var İpek, onun diş buğday <laughs> havlusu.
Öyle mi?
İlk buna kullanmak nasip oldu.
İpek 19-12-2011. <laughs> Güzelmiş.
Evet.
Tamam.
Şimdi o dinlenirken biz suyumuzu kaynatalım ve böreğimizin içini hazırlayalım.
Aynen. İçini hazırlayalım.
Hanımlar güzel önlüklerini takıp böreğimiz için hazırlanmaya koyuluyor.
Peynirimizi ve maydanozumuzu çıkartabiliriz.
Nursel dolaptan maydanozumuzu ve peynirimizi çıkarıyor.
Geniş bir tencere olması şart.
Hamurumuzu içine rahat batırıp çıkartabiliriz.
Aynen, batırıp çıkacağız. Zaten batırıp çıkarmamızla böyle çok az tutacağız. Hemen geri almamız gerekecek.
Hı hı. Evet.
Peynirin nasıl bir peynir?
Peynirimiz bizim Rize'ye özel bir peynir.
Özel bu peynir.
Yani böreklik bir peynir, muhlamalık bir peynir keseceğiz.
Keseceğiz değil mi bunu? Bu dil peyniri dediğiniz
Dil peynirine benziyor.
muhlamada da bunu kullanıyorsun. Tel tel olmasını sağlıyor falan.
Evet. Tel tel oluyor. Dil peyniri yani biraz daha tuzsuzdur. Bizim yöresel peynirimiz de birazcık daha tuz oluyor.
Çok güzel. Kaşar peynirine çok benziyor.
Evet. Dil peyniri ile kaşar peyniri arasında bir şey.
Tamam. Ne yapıyoruz? Doğruyor muyuz?
Doğruyoruz.
Peki.
Sevinç Hanım peynirimizi önce uzunlamasına, daha sonra da küp küp kesmeye başlıyor.
Peynire bayıldım.
Onu da ekleyelim.
Bayıldım. 300 gram diyelim. Koloti peyniri. Başka alternatif var mı? Kaşar hani böyle sert.
Kaşar tabii ki kaşar olabilir. Bu bizim tereyağımız da yine organik köy tereyağımız.
Bakayım.
Yumurtalarımız gibi.
Var mı bir köyün?
Köyüm var. Ben Güneysuluyum.
Hı hı. Ya her şeyin köyden mi geliyor? Yumurtan.
Yok, yok, yani bizim köyümüzden gelmiyor açıkçası. Bizimkisi biraz merkeze yakın olduğu için çok bu tarz şeyler üretilmiyor orada.
Sohbetimiz devam ederken Nursel maydanozlarımızı güzelce doğruyor. Sevinç Hanım da kullanacağımız tereyağını tavaya koyuyor.
Hünkâr tatlısı yapacaksın bir de.
Biz şimdi
Laz böreğine benziyor dedin ama şekil olarak farklı dedin.
şekil olarak farklı, üçgen şeklinde böyle muska şeklinde saracağız onları.
Hı hı.
Aynı hamuru, aynı malzemeyi farklı şekilde kullanmış olacağız.
Galiba yapmadık onu. Hiç böyle hatırlayamadım. Ya da
O zaten onu herkes çok yapmaz, çok bilmez.
hı hı. Aslında böyle tanıdık da geldi ama.
Benim kayınvalidemin babası eski Rize aşçılarındandı.
Hı hı.
O aşçı olduğu için o eskiden yapardı onu.
Anladım.
Nursel doğradığımız maydanozu peynirimizin bulunduğu kaba alıyor.
Şimdi içimiz hazır.
Evet.
Hamurlarımız hazır. Masamızın üstünü şöyle kaldıralım.
Biraz kaldıralım.
Direkt açmaya başlayalım.
Evet.
Hanımlar hemen masamızı topluyor.
Hamuru açmaya başlamadan önce bakıyoruz suyumuz kaynamak üzere. Ona birazcık sıvı yağ damlatıyoruz.
Evet. Baya aslında kocaman kocaman makarnalar yapıyoruz.
Evet, evet.
Yani tam tabiri bu bence. Böyle yuvarlak yuvarlak böyle yufkaları baya makarna pişirir gibi pişirip çıkaracağız.
Evet, şimdi suyumuz kaynadıktan sonra tuzunu ilave edeceğiz. Hamurlarımızı ne kadar çok dinlendirsek o kadar daha iyi oluyor.
Hı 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 hı.
Sevinç Hanım hamurlarımızı yavaş yavaş açmaya başlıyor.
Bu arada ocaktaki tereyağımız da eriyip köpük köpük oluyor.
Şimdi şu çıkardığına soğuk suyu koyuyoruz.
Hamurumuz tamamdır, evet. Şimdi bu arada tavamızı hazırlayalım biz. Bu benim özel böreklik ve kalabalık zamanlarda balık kızarttığım tavam.
Güzel.
Börek yaptığım tavam.
Bir kaynayan suyumuz olması lazım su böreğinde.
Şimdi
Bir de böyle ağzı geniş, yayvan, işte daha derin olsa daha belki rahat edersiniz. Soğuk suyunuz olması gerekiyor o yanda.
Sevinç Hanım kaynayan suyumuza tuzunu da atıyor.
biz bu suyu eğer çok tuzlu yapmazsak
Evet.
onu çorba olarak kullanabiliyoruz.
Aa,
Yumurtanın ve unun o tadı ona geçtiği için kaynadıkça zaten bu biraz katılaşıyor.
çok güzel. Aynen.
Ona biz biraz suya, şehriye atıyoruz.
Hı hı.
Şehriye pişerken yapabiliriz.
Yapalım mı biz de? Yapalım, hatta gösterelim. 5. yemeğimiz olsun öyle.
<laughs> Yapabiliriz.
Çünkü ben çok seviyorum o suları değerlendirmeyi.
Ama bizim şimdi biraz tuzumuz fazla ama bilemiyoruz.
Bakarız tadına, bakarız.
Bakarız duruma göre.
İnceliği mantıdan daha ince sanki. Ha?
Yani gibi, mantı gibi.
Ne dersin ya, nasıl diyeyim yani? Ha?
Yani mantı gibi, mantı gibi, mantı gibi.
Mantı gibi mi? Mantı hamuru inceliğinde. Al bakalım.
İçine katlanmayacak şekilde bırakıyoruz. Müdahale edelim ki çok katlanmasın. Bir dakikaya yakın kaynatıyoruz. Tam bir dakika da olmayabilir.
Daha az hatta, yani böyle çok, evet, çünkü çok tutarsanız dağılıyor.
Yarım dakika diyelim. Evet, yarım dakika diyelim.
Evet. İlk koyduğunuzda böyle kesinlikle kat olmaması lazım.
Şöyle.
Bir daha açamazsınız. Öyle yapışıyor kalıyor çünkü.
Biz bunu çıkartıyoruz. Bu şekilde soğuk suya hemen müdahale ediyoruz.
Direkt soğuk suya.
Yapışmaması lazım şöyle. Yağımızı ekliyoruz.
Ne kadar tereyağı koymuştun?
2 dolu kaşık. Dolu dolu ama yani evet.
2 tahta kaşığı tereyağı, yarım çay bardağı ya da bir çay bardağı diyebiliriz sıvı yağ.
Bir çay bardağı sıvı yağ.
Tavamızı sıvı yağ ve tereyağı karışımıyla yağlıyoruz.
Şimdi bunu çıkartıyoruz sudan. Şu şekilde suyunu süzdürüp tepsimize seriyoruz.
Ya bu işlem çok güzel geliyor ya. Çok güzel. Hiç yırtılsa önemli değil. Zaten buruşuk buruşuk.
Yok yok, hiç önemli değil. Evet zaten yok.
Kenar yapacak mısın?
Bu şekilde işlemimizi devam ettiriyoruz.
Tamam. Şimdi sen aç, ben pişireyim.
Tamam.
Bayılıyorum çünkü pişirme işlemine. Suyumuz bu arada kısalım, kaynaya dursun.
Her katı da yağlayacağız mı yoksa?
Her katı özellikle fazla fazla yağlayacağız.
Tamam.
Zaten su böreğin özelliği yağlı oluşu.
Tamam. Şu soğuk suyunuz mesela ılıklaştıkça, ısındıkça yenilememiz gerekiyor.
Yenileyeceğiz. Evet.
Hadi bakalım.
Yenileyeceğiz.
Kollarına kuvvet.
<laughs>
Sevinç Hanım yeni bir bezeyi önce eliyle daha sonra merdaneyle açmaya başlıyor.
Şimdi hamurlarımızı bu şekilde biz çift açabiliriz. Daha pratik olur. Daha hızlı çalışmış oluruz bu şekilde.
Vallahi helal. <laughs> Ne kadar şanslı çocukların. Böyle hamarat anneleri, su börekler yapılıyor evde.
Ama işte çok yemek seçiyorlar. <laughs> Evet.
Öyle mi? Ya bence o anne babaya bağlı ya. Nasıl alıştırırsan.
Bizde haftanın 5 akşamı balık olur. Balık yeriz 5 akşamı, evet.
Gerçekten mi? Süper, süper.
4-5 akşamı balık olur ve tabii diğer yemekleri de yaparım ben hani çocuklar için.
Hı hı.
Biz balığı çok seviyoruz ama çocuklar fırın, tava, o balığın çeşidine göre hepsini yapıyorum ben.
Nasıl yapıyorsun? Genelde fırın. Çok güzel. Süper, vallahi çok iyi yapıyorsun.
Tamam, bu hazır.
Açtığımız hamuru sıcak suya bırakıyoruz. Yapışmamasına özen gösteriyoruz. Yarım dakika sıcak suda beklettikten sonra soğuk suya alıyoruz.
Oğlum benim üniversitede ya, özlüyordur şimdi annesinin yemeklerini belki ama <laughs> diyorsunuz çocuklar şanslı diyor.
Ya nerede?
Boğaziçi Üniversitesi'nde inşaat mühendisliğinde okuyor.
Aferin ona. Şimdi yağ döküyorum ilk yaptığına, değil mi? Bol yağ döküyordum.
Evet, evet, bol yağ döküyorsun.
Sen ona gönderiyorsundur. Evde mi kalıyor, yurtta mı?
Evde kalıyor. Yurt istemedi, ev açtık ona.
Sen ona yapıyorsundur.
Sık sık gidiyorum ben.
Çünkü bu su böreği falan buzlukta çok rahat saklanabiliyor.
Aha, öyle zaten gidince gönderdiğim de oluyor da gidince yapıp dondurucusuna koyuyorum.
Süzdüğümüz hamuru tavada üzerini yağladığımız hamurun üzerine seriyoruz. Son katın üzerini de güzelce yağlıyoruz.
Ben bunu elle yapacağım. Şöyle daha rahat edeceğim.
Tamam.
Nursel 3. yufkamızı da sıcak suyla buluşturuyor.
Ya çok zevkli. O kadar zevkli ki bunu anca yaparsanız anlayacaksınız. Ve çok kolay.
Ev sahibimiz hamurlarımızı açarken Nursel de haşlanan yufkamızla ilgileniyor.
Biraz şöyle sulu bırakınca daha sulu sulu bir börek olur, değil mi?
Ha yani olabilir ama yani fark etmez.
Kaç olduk biz?
Sulu bırakabilirsin.
1, 2, 3.
Üçüncü katımızı da tavaya seriyoruz. Üzerini yine yağlıyoruz.
Şimdi Aslı sordu, belki siz de merak ediyorsunuzdur. Mesela suda diyor parçalanmaması için bir püf noktası var mı diyor. Zaten çok ince bir hamur değil bu. Öyle kolay kolay parçalanmıyor. Parçalansa da sorun olmuyor. Çünkü zaten buruş buruş konuyor. Şimdi 3 oldu.
Tamam, al malzemesini koyabilirsin.
Malzemesini koyalım mı? Kalın kalın olduğu için mesela 4 tane alta koysanız bu sefer çok kalın bir su böreği oluyor.
Evet, evet.
O yüzden 3 alta 3 üstte gayet ideal. Şu anda peynirimizi koyuyoruz.
Nursel 3 katlı yufkamızın üzerine maydanoz ve peynir karışımını koyuyor.
10 yaprak bile açılabiliyor baklavada.
Ama su böreğinde çok kaldırmıyor, çok sevmiyor kalını, değil mi?
İncesi zaten daha lezzetli oluyor. Tavada da incesi daha iyi oluyor. Biz onu şimdi ocağın üstünde pişireceğiz ya.
Hı hı. Ha, fırına atmayacaksın, ocakta pişireceksin.
Yok, ocakta pişireceğiz. Hem fırında da pişebilir. Biz bunu şimdi ocakta çevire çevire pişireceğiz.
Olur, tamam.
Evet.
Ben şöyle elle daha rahat ediyorum. Oklavayla yapamayabiliyorum.
Tamam. Nasıl rahat edersen artık.
Hı.
Nursel son açtığımız yufkayı da sıcak suya bırakıyor.
Onun çorbasına şehriye, havuç ve maydanoz koyuyoruz. Üzerine de yağ yakıp dökünce çok güzel bir çorba oluyor.
Öyle mi? Şimdi ocağa koyacağız ya, sen havucunu çıkar, şehriyeni çıkar. Ben çorbanı istiyorum.
<laughs> Tamam, tamam.
Yiyeceğim hemen, masaya değil ama. Şöyle getireyim sana.
İşte diğer hamurları dedim şöyle hazırlayayım.
Üstüne de yağ döküyoruz, değil mi?
Evet, evet, tabii.
Nursel son katın üzerini yine güzelce yağlıyor.
Kesip mi yapacaksın?
Yok, eğer fırında pişirirsek kesip dilimleyerek yapacağız. Ama tavada çevireceğimiz için alt üst etmemiz gerekiyor ya.
Ha evet.
Onun için şey yapacağız.
Doğru.
Kesmeden pişireceğiz.
Nursel haşlama suyunu kullanmaya niyetli. Suyumuzu ayrı bir tencereye alıyor.
Bir taşla iki kuş vuruyoruz. Yeni açanlar ne yapıyor bu kızlar demesinler. Su böreğimizin suyuna eğer baştan çok tuz atmazsanız çok güzel bir çorbanız olabilir.
Şimdi artık
Altının şeyi nasıl olsun? Böyle
kısık kısık olacak. Biz onun üzerine kapak kapatacağız.
şöyle hafif açacağım. Çok az.
Hı hı.
Çevire çevire Yakmadan inşallah pişireceğiz.
Evet. Evet.
Piştikten sonra altı tersini çevirip aynı işlemi öbür tarafa da yapacağız.
Ters çevirip. Sonra servis tabağına alacağız.
Hadi çorbamı yap.
Heh, tamam. <laughs> Çorbanı yapalım biz. Nerede çorbanız? Şimdi ona biz havuç çıkartabilirsin oradan.
Havuç dedim, ben havuç bulayım.
Ev sahibimiz tencereye 2 kaşık şehriye koyuyor.
Şehriyesi piştikten sonra biraz pişsin, havucu rendeleyeceğiz.
Benim özel isteğim üzerine çorbamız yapılıyor. Bir yandan mutfağı toplayalım, bir yandan da gözümüz mutlaka böreğimizde olacak. Şöyle döndüre döndüre bir orasını bir burasını pişireceğiz. Buyurun.
Hanımlar hemen masamızı topluyor.
Evet, böreğini çevirte çevirte yapıyoruz.
Çevir çevir.
Bu arada çorbam da oldu. <laughs> Şimdi Sevinç'le neredeyse böyle tatlı sert şey yapıyoruz. Ben diyorum ki pırasa gördüm orada. Pırasa da koyalım diyorum. Yakışmaz diyor. Koyalım diyorum ben de. <laughs> Pırasa da ekliyoruz. Çorba nasıl olsa bizim değil mi?
Evet, istediğinizi.
Biz yemeyeceğiz mi? Sebze çorbası olsun. Nasıl anlayacağız olduğunu? Böyle
Ben şimdi altına şuradan bakıyorum ya. Bak, şimdi bu tarafı oldu. Şöyle.
çok zor bir börek değil aslında. Hani pişirmesi de.
Tadı o kadar güzel ki ona göre yani yapım aşaması zor gelmez tadına göre.
Aynen. Evet.
Şimdi şu tarafını birazcık daha pişiriyoruz ve çevireceğim. Şimdi biz bunu oldu.
Oldu mu? Vallahi mı? Bak şimdi bu aşama hop.
Evet.
Ay, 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 ay. Ne diyorsun Sevinç? Her tarafında nasıl eşit yapmışsın?
İşte çevire çevire pişirince.
Helal olsun sana.
<laughs>
Vallahi bak helal olsun.
Evet. Böreğimiz kızardı.
Oldu.
Evet. İki tarafı da gayet güzel şekilde kızardı.
Aynen. Şimdi bunda kalsın. Ay ne güzel kabardı değil mi?
Şimdi evet. <laughs> Evet.
İner o ama birazdan. Kapatıyoruz su böreğimizin altını.
Tamam.
Benim çorbam da çok güzel oldu. Şöyle içine patates attım çünkü hani çok tuzluydu ya suyu. Tuzunu alsın diye. Öyle ortaya karışık bir çorba yaptım. Kendime bakıyorum gördüğünüz gibi.
<laughs> Şimdi hamsi kolye geç.
Çevirelim mi?
Aa, evet.
Hadi çevirelim.
<laughs>
Tavamızı ters çevirip enfes böreğimizi sunum tabağına alıyoruz.
Evet, şahane. Bir dilim şöyle bir havuç dilimi keselim mi içini göstermek için?
Tamam. Şimdi.